Hepinize merhabalar. Son dönemde biliyorsunuz ki içinde bulunduğumuz korona sebebiyle dışarıdan yemek sipariş etmek, alışveriş yapmak, bunların hepsi korkarak yapmış olduğumuz şeyler haline geldi. Bu nedenle de dışarıdan sipariş edeceğimiz şeyleri evlerimizde hazırlamak, hazır etmek hepimiz için daha güzel, daha temiz ve daha sağlıklı bir çözüm. Biz de bunun için şimdi dışarıda keyifle yediğimiz ancak evde dediğim gibi daha sağlıklı olacak şekilde yapabileceğimiz pide tarifi vereceğiz. Pidemiz kıymalı olacak. Kıymalı pidemizin tarifine geçmeden önce malzeme listesini paylaşıyorum. Hamuru için bir su bardağı ılık su, yarım paket maya, iki tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sıvı yağ, üç buçuk su bardağı un. İç harcı için üç yüz gram kıyma, bir adet büyük boy domates, iki adet yeşil biber, bir adet soğan, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı salça. Kıymalı pidemizin yapımına öncelikle hamurunu hazırlayarak başlıyoruz. Kabımızın içerisine yarım paket mayamızı aldık. İçerisine iki tatlı kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Ve son olarak üzerine bir su bardağı ılık suyumuzu ekleyip hamurun mayasının aktif hale gelmesi için yaklaşık bir beş dakika bekliyoruz. Aktif olan hale gelen mayamızın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağımızı koyduk. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz ve üzerine üç buçuk su bardağı unumuzu ekleyip yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz bu kıvamı aldı. Şimdi hamurumuzun üstünü kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz bir yanda mayalanırken biz şimdi iç harcımızın yapımına başlıyoruz. Kabımızın içerisine üç yüz gram kıymamızı ve bir yemek kaşığı salçamızı aldık. Üzerine küçük küçük doğramış olduğumuz soğanımızı ekliyoruz. Ardından yeşil biberimizi ekliyoruz. Üzerine doğramış olduğumuz domatesimizi ekliyoruz. Ve son olarak tuz, pul biber ve karabiberi ekleyip İç harcımızı güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuz mayalandı. Mayalanan hamurumuzu bu şekle getirdik ve şimdi bir bıçak yardımıyla mayalanan hamurumuzu bu şekilde beze haline getirmek üzere parçalara ayırıyoruz ve ardından ayırdığımız hamurları beze haline getiriyoruz. Hamurumuzu beze haline getirdikten sonra şimdi bir merdane yardımıyla hamurumuzu açıyoruz. Hamurumuzu açtık. Şimdi içerisine bir kaşık yardımıyla iç harcımızı ekliyoruz ve ardından kapatacağız. İç harcımızı koyduk ve yanlarından kapatarak pide şeklini verdik. Bu şekilde diğer pidelerimizi de hazırlayarak pişirme aşamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi pidelerimiz hazır. Fırına vermeden önce üzerine bir yumurta sarısını sürüyoruz ve ardından iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında pişirmeye bırakacağız. Pidelerimiz gördüğünüz gibi on dakikada bu hale geldi. Fırının ayarına göre sizin fırınınızda biraz daha uzun sürebilir. Önemli olan üzerinin kızarması. Kızardıktan sonra bir tereyağı yardımıyla üzerine sürerseniz bu şekilde böylece hem yumuşak olmasını hem de daha lezzetli hale gelmesini sağlarsınız. Ben de şimdi son olarak tereyağını da sürüyorum gördüğünüz gibi ve ardından oturup afiyetle bu pidelerimizin tadına bakacağız. Gördüğünüz gibi her şeyiyle mükemmel oldu. Hem kalabalık ailelerin rahatça yiyebileceği bir yemek haline geldi. Hem de en başından beri söylediğim gibi dışarıdan söyleme gibi bir durum olmadan kolayca evinizde yapabileceğiniz bir tarif. Umarım memnun kalırsınız. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.